Hello people, welcome to Norway Marina. I am going to doing typical Norwegian fish lunch today for me. Merhaba arkadaşlar, marinamıza hoş geldiniz Norveç'e. Kendime tipik bir e, Norveç usulü yemek hazırlıyorum. Bu no, torsk dedikleri balık filetleri. Bu da yengeç krabı. Şöyle görün. Şu da skrei dedikleri bir başka balık. Onu da şimdi buraya koyacağım kenara. Rapsolje buranın şu şekilde bir zeytinyağı. Ayçiçek de var orada ama ben onu kullanıyorum. Evet, o şekilde. Dışarıda da karşıda botum yelkenli, onu yapıyorum. O bir tarafta da zaten marinanın kulübü gördüğünüz gibi, diğer tekne de orada. İşte bu şekilde. Burası kamera odası, teknisyenin odası. Dışarıda insanlar şeylerini yapıyor. Evet. Buraya dan oturuyor. Kış yaz kontrol ediyor vesaire. Şunlar yavaş yavaş pişiyor. Şunun arkasına da şöyle bir görün, daha tam pişmedi de. Şöyle bir şeyi var ama tabii çok güzel bir balık. Evet. Süper. Şöyle dışarıya size göstereyim biraz. Burada tuvaletimiz, duşumuz, banyomuz var. Gördüğünüz gibi şu an şeyden dolayı şöyle içerisi duş falan. Şu an e, korona sağlık şeyimiz. Dışarıda oturma alanımız. Sonra şöyle güzel botlar, tekneler var. Gördüğünüz gibi. Şehir ileride. Eski marina. Oh, rüzgar var, bayraklar görüyorsun. Şu villalar zaten bir buçuk iki milyon euroluk. Buradaki yatlar falan, tekneler, yelkenliler hemen hemen yarım milyon eurodan başlayanlar var. Ayağa gutta. Evet. Şeyimiz orada. Kısaca şöyle bir göstereyim hemen. Neler yaptım bugün. Bazen hava esti miydi içeriye şey yapıyorum. Havalar güzelleş olursa altını zımparalamaya başladım işte.
Malzemeleri çektim. İçini biraz temizledim. Yukarıya biraz poliring yaptım. Şöyle kenarları falan. İşte malzemeler orada görüyorsunuz. Yani şöyle altına zift atacağım. Kahvem duruyor. Bu şekilde olacak. Evet. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi devam edelim. Herkes burada yavaş yavaş iş yapıyorlar. Hayır. Şöyle traktörle de çekiyor. Şimdi bunlar hep böyle tek tek şimdi iniyor aşağıya, denize girecek. Sırası gelen tak yazıyor. Hay gutta. Evet. Bayağı bir inenler oldu. Yani şu aradaki yerlerin hepsi boşlukları görüyorsunuz. İnmişler. Zaten üstlerinden de çadırlar da kalkmış. Yani sezon yavaş yavaş bu sene biraz daha erken açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi orada şahinler, fake şahinler, bu martılar, kargalar üşüşmesin diye, korksunlar diye, çünkü teknelerin şeylerin üzerine geliyor. Bunu da burası diğeri bitince yavaş yavaş yapacağım. İşte bu da diğer tekne. İkisine elli bin kron çekiyorum. Üzerinde adamlar üstünde ne kazanırsam yani yirmi bin otuz bin istiyorlar. Üstüne satabilirsem o da benim olacak artık. Evet. Böyle arkadaşlar. Bu terası da komple vernikleyeceğim. Şeyi bekliyoruz. Şu korona geçsin, doğru düzgün bir alışveriş yapılacak. Yani böyle hobi olarak vaktimi geçiriyorum arkadaşlar. Daha ne diyelim. Güzel bir memleket oldu. Herkes kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben yemeğimin başına gidebilirim.
Have a nice time guys. Bye bye. Bye. Evet arkadaşlar, olay budur. Pişti. Şimdi böyle bandırarak, üzerine koyarak yiyorum hemen. Tabi martı arkadaşlar da gelmeye başladı. Yemek budur. Bon appetit. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. It is the typical fish Norwegian. Torsk, krabba. Şu yengeç çok güzel. Skate ve torsk. Bon appetit. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Vil du smake på? Ja.